Evet, herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle beraber e, J otuz beş X S oynuyoruz. X-Small. Finlandiya premium uçağı İsveç ağacında bulunuyor. E, kendisi hakkında birazdan konuşacağım. E, tank videoları niye gelmiyor diyecek bir kitle olursa diye ona baştan söylemek istiyorum. E, geçtiğimiz haftalarda Gaijin'in yayınlamış olduğu Question and Answer kısmında dediği gibi tank modunda herkes tank vurmaktan memnun olduğu için tank modunu developlamayacağız dediklerinden beri ben e, tank moduna biraz soğuğum. Yani olabildiğince az oynamaya çalışıyorum elimden geldiğince. O yüzden tank videolarını çok sık çekmeyeceğim. Şu bendeki premium jetleri bitireceğim. E, indirim geleceği için, yılbaşı indirimleri yaklaştığı için olabildiğince şu premium uçaklarımı elden çıkaracağım. Hepsini çekebildiğimi çekeceğim. Ee, J otuz beşten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, premium uçakları ayrı bir e, oynatma listesini açacağım. Ee, sağ üstten ulaşabilirsiniz diğerlerine. Bu tarz videonun devamının gelmesini de istiyorsanız kanala abone olup like atmanız yeterli. Ee, istediğiniz araçlar varsa yorumlara yazmayın çünkü bende bütün premium araçlar yok. Ee, hepsini çekemem. Hepsini de alamam maalesef. Bu oyuna çok fazla para yatırmanızı ben şiddetle tavsiye etmiyorum. Olabildiğince para yatırmadan oynamaya çalışın oyunu. Para yatırsanız da kasamıyorsunuz, yatırsanız da kasamıyorsunuz. Uçak için dediklerim geçerli değil de uçakta premium jetle hızlı hızlı açarsınız her şeyi de karada öyle olmuyor işler. Şimdi bu abinin makarası ne? Ee, E M dokuz J'miz var. Ee, R B yirmi dört J yazdığına çok aldanmayın. Yine insanlar bir şeyler yazıyor buraya. Anlaşılmayan dilde, anlaşılmayan harfler ve kelimelerle bir şeyler yazıyorlar. Şimdi uçağı anlatalım. altı tane füze taşıyoruz. Çok iyi bir özellik. Ee, on nokta üçte altı tane füze taşıyan çok az uçak var. Ve bunların E M dokuz J olması çok iyi bir özellik. E, I R'imiz var. I R ne işe yarıyor? Bu, bu radar ne işe yarıyor? E, bu füzemiz arkadan kilit atı, atıyor sadece. Bu modla beraber, bu radar moduyla beraber önden de füze atabiliyoruz adamlara. Böyle bir artısı var bize. Şimdi delta kanatlı olduğu için tabii ki de enerjisini çok hızlı kaybediyor. Oradan yana bir problemimiz var. Ama ayı gibi aerodinamik yap-, aerodinamik yapısı var. Öldü o. F beşe de yollayalım. Şef attı galiba. Atmamış. Ee, biraz kolay killer aldık ama çok aldanmayın. E M dokuz J'de bu kadar kolay kill almanız kolay değil bu bir yerde. Ee, R V R yok dedim, hatırlamıyorum ama R V R olmadığı için radar füzesi yediğiniz zaman herhangi bir geri bildirim almıyorsunuz. O yüzden etrafınıza sürekli bakmanız lazım. Şu an bir yer biraz düşük. Her yer J yedi D ve J sekiz ile dolu olduğu için çok sıkıntımız yok. Radar füzesi atan bir eleman yok şu an lobide. Ee, şu J yedi D'ye doğru gidelim. Kitlen artık canım benim.
E, bu arada gayet hızlıyız. Füze nereye gidiyor belli değil. E, Flare'ımız on iki tane. Chaff de alabiliyorsunuz ama ben chaff almanızı tavsiye etmem. otuzluk topumuz var ve adama hit attı sadece otuzluk top. Allah. Şey modu çok düzgün çalışmıyor bu arada, bu aviyonikleri serbest bıraktırdığınız mod bir tık sapıtıyor. Oğlum taklattık lan, Due flip. Allah öldük. Uçağın <laughs> enerjisi bitti uçağın. Bu füze nasıl öyle gitti ya? Kitlenmiyor işte öyle. Yani kafasına göre bir oyun oynuyorsunuz burada. Yani başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ee, normalde ayarla kafadan kafaya vurabilmem lazım ama işte vurdurtturmuyor lavuk oyun. Tamamen lavukluk ya. Başka hiçbir şey değil. Neyse biz buradan devam edelim oyunumuza. Dediğim gibi tank videosu birazcık e, boykot tarzındayım tanklara karşı. E, tanklardan uzak duruyorum. Tanklara biraz tövbeliyim. Neydi? Blanco muydu adamın ismi? E, bu arada bu e, İsveç'in en hızlı uçaklarından biri kendisi. Hız bakımından iyiyiz yani. Diğer uçaklara nazaran da iyiyiz. E, delta kanat olmamız tabii bu hız kazanma avantajını kullanmamız gerektiğini gösteriyor bize. Çünkü bunda döndüm mü bu bir anda altı yüz inebilir. O yüzden çok şey yapmayın. Zaten az önce R modunu açtık. Havada asılı kaldık resmen. Taklamak tattı kendi kendine. Bir yarı çok düşük olduğu için bu arada çok güzel bu uçak. on nokta üçte bu kadar çok füze taşıyan bir adam yok. Ve dokuz yedideyiz şu an paso. En yüksek uçak benim lan. Vay babayım be. Ey maşallah. altı kill almamız lazım şimdi füzelerle. Az önce vurduğumuz adamdan isabet aldık topumuzun otuzluk olmasına rağmen. Hadi daha ne olsun. Ee, hemen buradan MiG yirmi bir abiye doğru gidelim. Büyük ihtimalle bu S M K tarzı bir şey. Bu uçağı bir ara çok fena nörflemişlerdi. Ee, yaklaşık on bir B R falan yapmışlardı bunu. Orada sıçıyordu işte. Yani orada harbi batırıyordu.
Yok abi, bu oyunda hiçbir şey düzgün çalışmıyor ya. Ayar normalde bu adamın önden kilitlettirmesi lazım ama yok. Kitlen artık bir şeye be. Herkes de kafadan geliyor ki. Nasıl füze atayım ben bu onları? Ya herkes de kafadan yaklaşıyor abi. Çapımız az olduğu için flare'ımız çok fazla atamıyorum. Adam otuzluk da vuruyorum. Kritik atıyor ya. Salak mısın oyun? Allah'tan vuruldu ha. Füzeyi böyle yukarı tırmanan adamlara siz de yukarı kaldırın burnunuzu da öyle atın. Enerji bitti, yok oldu. Enerji diye bir şey yok. Ama adam bize bakarak oynuyormuş. Öldük. Şu an uçan bir Doritos'uz vurulmak için. Ee, gene her maç iki kill alabildik yani. O da bir başarı. Enerjimi çok çabuk bitir bitirdim. Delta kanadın negatifliği böyle bir şey işte. Del- Delta kanatlı uçak oynamak böyle bir duygu. Ee, yeni update falan fragmanı çıktı da yani dediğim gibi çok heyecanlanmadım. Videosunu da yaptım. Ee, günü günde yayınladıydım. Cuma günü yayınlanmıştı. Öyle şu an oyun beni heyecanlandırmıyor. Ee, mutlu ettirmiyor. Yüzümüzü güldürmüyor. Ben de olabildiğince tepkiliyim arkadaşlara yani. Tepkimi koymaya çalışıyorum. Sizleri de dediğim gibi tepkisini koymaya her daim çağıracağım. Çağıracağım. Buraya sızlanmıyorum ben abi. Oyunun daha iyi olmasını istiyorum. Ağlamadan yazacaklara tepki kızarım yani. Oyunu adam etsinler biraz. Hepimiz daha iyi bir oyunu. Hep konuşamıyorum bak sinirden. Güvenlikle alakadar bir problem yoktur'a döneceğim birazdan yani. Yani hepinizden ricam olabildiğince oyuna tepkinizi gösterin. Yani şu an çok minimal bir izleyici kitlesine ulaştığımız için ee, ben bu etkiyi büyütemiyorum maalesef. Elimde öyle bir imkan olsa var ya ben bu oyunu altından üstünden getiririm de şerefsizlerin altından üstünden getiririm ama yok yani öyle bir kitlem yok. Ondan mütevellit e, bu durumlarda kitle büyüye büyüye ben bu söylentilerimi, sızlanmalarımı art- arttıracağım. Dediğim gibi çünkü oyun şu an bok gibi bir oyun. Yani iki bin on üçten beri iki bin on üçten beri şunları vuruyorsunuz, bombalıyorsunuz, düşmanı vuruyorsunuz ve yerdeki yapay zekayı vuruyorsunuz abi. Ya <laughs> Ay. Bununla ilgili bir shorts yapacağım bu arada. Oyunun iki bin on üçten iki bin yirmi beşe gelişimi diye. Belki yapmış bile olurum siz bu videoyu izlemeden önce. Yani cidden kızıyorum. Oyunun çıktığı günden beri her şey aynı. Yani şunların yeri yurdu bile aynı ya. Şunların dizilimleri aynı ya. Map'te herhangi bir çeşitlilik yok. Komple oynamamak lazım bunu da işte. Şu arkaya gidip Su yirmi beş K falan var mı? Çin var. Yoktur bunlarda öyle uçaklar. Bütün yavaş uçakları bana vermiş oyun abi. Sağ olsun. Ayar şuradan bir şey buldu mu? Lan. Yine enerjimiz bitecek bu arada. Biz dönesiye kadar. Bir anda her yer düşman doluyor. Ben bu adamları nasıl spotlayamıyorum ya? Bu benim pilot gene full bu arada yani. Bak kilidi çekiyor. Tam fırlatacağım, kilidi çekiyor ya. Ben hız almam lazım ya. Bana hız lazım. Bak sabahtan beri şu adamı arıyorum. Uzaya mı çıktım be adam? Gözükmüyor hiçbir yerde. Aç anasını satayım G modunu. Vur artık. Şükür. Yani J'ler bazı yönlerden iyi işte. Ama her yönden de çok iyi değil. Yönden kastım başarı olarak oyunda çok iyi bir füze değil kendisi. Yani genel olarak Saab'la taşıdığımız füzeler bir, bir tık öne çıkıyor kendi bir yerine nazaran. Yani kaç G çekiyordu bu, on sekiz mi? yirmi G çeken çok güzel bir füzeniz var. Bu bir yer için yani gerçekten çok iyi bir füze. Ee, bir buçuk kilometre bandından vurmama ihtimali yok bu füzenin. Manevra yapıp kaçmaya çalışsa dahi vurmama ihtimali neredeyse sıfır. Arkadan bir buçuk kilometreden çef atmayan bir adama, flare atmayan bir adama. Ben flare'e çef falan diyorum. Bunları al, anlayın yani. Bu her daim karşı tedbir mi diyeyim yani upuzun. Çef demek bana daha kısa geliyor flare'den. Ya baksanız abi oyunda Avrupalı yok ya.
Ne bu yirmi beş ne? Su yirmi beş mi yazıyorsunuz siz? Su yirmi beş böyle yazılmaz ki ya. Allah'ım Latin alfabesinden hiçbir şey yok ya. Oyuna Latin alfabesine dair bir şey yok ya. Yine biz top tier'iz. Bir tane de F sekiz U var. Bir tane de F beş var. Karşıda üç aşağı beş yukarı böyle oluyor. Plus plus plus. Enteresan şeyler ya. Ne dediklerini ben anlamıyorum abi. Siz anlıyor musunuz? MiG yirmi üç var abi. Allah'ından bulsun. Ee, dediğim gibi çok hızlı bir uçağız. Lakin e, şey yok. Ne denir ona? E, hız koruma yok. Uçağı çok anlatmadım anlaşılan. Ee, biraz da anlatayım ya. Ee, İsveçlerin kendi geliştirdiği bir uçak bu. Füzeler ne kadar şey olsa da bu uçak e, genel olarak kullanıldı İsveç'te. Yani şu F birdeki şey de niye var hala? Q beşe yolluyorum bakalım uyanık mı değil mi? Öldü. Dediğim gibi buradan kaçırmaz flare atmazsa. J yedi de çakılıyormuş. Niye çakıldı? Kendi kendine çaktırdı. O da çakıldı. Su yirmi beş var, ona doğru dönelim biz. Allah! Yani hava savaşları böyle. Vuruyorsun, füze atıyorsun, ölüyorsun. Füze atıyorsun, ölüyorsun. Füze atıyorsun, adam vuruyorsun, ölüyorsun. Base bombalıyorsun, base bombalıyorsun. Adam vurmaya çalışıyorsun, ölüyorsun. Bundan ibaret. Özellikle top tier jetlerde olay tamamıyla bu. Bombala, adam vur, öl. Bu üçünden başka çok fazla bir şey yapılmıyor burada. Şurada hava hedefleri var mı? Hava hedefleri yapalım da. Koyduğumuz zaman patlasın ya. Patlarsa tabii. Oyunu boykot etmeniz çok zor bu arada. Avrupalılar olarak. Avrupa Batı bloğu olarak. Çünkü oyun Doğu ve Batı bloğu olarak ayrıldı şu an yani tamamıyla. Oyun Doğu ve Batı bloğu yani. Bakalım burada hayret. Va ha işte. Doğu bloğu. Doğu bloğu. Mesela bak Allah Avrupalıya ya Yunan gördüm mutlu oluyorum ya. Avrupalı var anasını satayım diye ya. Bakın Doğulu. Çin ne abi bak. İsveç ağacı kasılır mı? Ondan sonra onu cevaplayalım. İsveç ağacı kasılır. Ee, tank kasacaksanız İsveç çok güzel bir opsiyon. Alman kasmayacağım diyorsanız abi ben Alman tanklarını sevmiyorum diyorsanız e, ama Leopard iki A yedi gibi broken tanklara da erişmek istiyorsanız e, İsviçre en büyük, İsveç en büyük seçeneğiniz. E, niçin? Çünkü e, bunların tankları Leopard iki altıların daha da zırhlandırılmış hali. iki A yedilerin ya da iki A beşlerin. Genel olarak daha zırhlı e, Alman tankları. Öldü o galiba. Ne güzel uyuyorlar ya. Keşke bana denk gelseydi. Onu da vuracak şimdi bu. Şerefsize bak, çıkmış yüksekten yüksekten füze sallıyor millete.
Atma lan. Öyle bir füze atıyor ki adam. Enerjimi geri kazanmam lazım. Öleceğim yoksa. Ya bu dogfight istiyor yani. Dönmemem lazım artık. Hız kazanmam lazım ya. Döndüm mü sapıtıyor lavuk. Bu adama ne güzel ciddi hasar atmışız ha. elli saattir uçuyor. Asist mi? Bak MiG yirmi bir geliyor. Öleceğiz. O kadar hızlı geliyor ki lavuk. Bak neye kilitleniyor. Ya dogfight olarak yoksunuz. Gelelim fasulyenin faydalarına. Radarı falan hiç kullanmıyoruz bu arada. Ayar, ayarda çalışmıyor. Ayarı da kullanmayacağım zaten. Belki böyle çalışıyordur. Bir de böyle deneyeceğim. Çünkü M dokuz C'nin böyle radarla beraber önden vurabilmesi lazım. F dörtte yapıyoruz be adam. Yok abi kilitlenmiyor. Abi Su on yedi, Mu on yedi beni peşliyor ya. Utanman da mı yok? Ben MiG yirmi bire döneceğim. Su'yu bir şekilde hallederiz. Gene Su on yedi gelmiş. Bunların sonsuz tane çefe olduğu için evet ben öldüm. <laughs> Oho, oo, oo. Ya ben bununla birkaç maçta atabilirim. Ya da şöyle bir şey de yapabiliriz. Ee, ben bunların hepsiyle bir maç attım, bir video daha yapacağım. Ya da videoları kırpıp kırpıp ekleyip kendi yorumlarımı da ekleyebilirim. Kendi çektiğim videolardan. Yani genel olarak sağ böyle uçak. Uçak videoları çok uzun sürmüyor. Çünkü yani sıkılıyorum. Bu uçakları oynamaktan ben sıkılıyorum abi. Ee, ya dogfight yok, bir bok yok. Adamın etrafında dönüp e, füze atacaksın, angle yaratmaya çalışıyorsun. Oyun tamamen şu an bundan ibaret. Burada. Ee, yani şöyle söyleyeyim. Sinirliyim ya gerçekten. İçim gene doldu.
Yine doluyuz yani Allah'a şükür. Sinirliyiz. Ee, şuradan sonra abi bak şura, yani şuraya das yasladım merdiveni. Bu da mı burada? Aynı bak rütbe yediden sonra tamamıyla füze atma oyunu bak. Füze kimin füzesi kiminkinden daha büyük. Yani çocuk yarışı, çocuk oyunu gibi yemin ediyorum ya. Senin kimi daha iyi, benim kimi daha iyi. Ye dönüyor olay yani. Dogfight'ın dalgası yok. Burada bir dogfight makarası kukarası yok. Saab'da böyle bir uçak. Ee, R modunu kullanmayın ben gibi. Ee, salak gibi çakılıyorsunuz. Salak gibi çakılıyorsunuz yani. Güzel uçaktır ama. Yani kastırır. Ee, dogfight atamıyoruz gördüğünüz üzere. Sadece füzelerle oynuyoruz. Bir de belli başlı, belli başlı açılardan yakaladık mı ee, şansımız artıyor. Yani kendisi güzel bir uçak. Dediğim gibi e, önceden de bahsettiğim bir videom vardı. Bundan daha iyi bir uçak. Ha, bundan çok daha iyi bir uçak. Çünkü bu kendi bir yerini domine etme se-, e, opsiyona sahipken bu kendi bir yerini domine etme opsiyona sahip değil. Yani ta buradaki var olan bir uçağın şasisini top tier'e koyduğunuz zaman performans artmıyor. E, füzesi istediği kadar iyi olsun. Burada iki tane R B yirmi dört yani A M dokuz J atarım ama orada oynamam yani. Oo, bunun kes efektifliği de güzelmiş ha. Ya bunun şasisi on bir sıfırdan fazlasına gelmez abi. Gelmez. Heh, bak mesela mis gibi uçak. Mis gibi uçak. Kes de yapıyor, yeri de vuruyor. Daha ne olsun. Hem de R B yetmiş dördü var. E M dokuz L'si galiba. T V Guide dört tane füze taşıyor. Ekstra da çap podu falan var yani. Bun-, buna tılsım alırım. Daha iyi yani. Sıfırdan kasın. Şuna tılsım alın, kalanı açarsınız zaten. Çok daha başarılı bir uçak kendisi. Bunlardan nazaran. beş maçtan fazla attık. E, hepsini koyarım kırpmadan. Dediğim gibi son değerlendirmedim. altı tane füzesi var. Çok iyi. Radarı çalışmıyor, işe yaramıyor. R V R yok. Topu ölümcül ama öldüremedik nedense, bugün öldürmek istemedi canı. Çünkü burada oyunun keyfine göre işler yolunda gidiyor. Onun haricinde kendisini severiz, hoştur. Ee, dediğim gibi diğer J, J'den çok daha iyi. Diğer uçaktan çok daha iyi. J, J otuz yediden çok daha iyi bir uçak bu. Benim nezdimce bakın bunu tekrardan belirtiyorum. Bir insan çıkıp hayır bilmem ne cartçurt diye, bunlar benim kendi kişisel görüşlerim. Benim kişisel görüşlerimin nasıl olduğunu üç aşağı beş yukarı biliyorsunuzdur zaten. Ben dogfight atabilen ve kendi bir yerinde domine edebilen uçakları seviyorum. Her daim bunun altını çizeceğim. Ee, öyle. Çok uzattım. Sonlarda çok uzattım. Ee, kaç X P verdiğine bir bakalım mı? Hazır savaş bitti. dört bin X P gelmiş arkadaşlar. dört bin X P gelmiş. yüzde on beşte booster'ımız var. Ee, kaç kill aldık? bir kill almışız. Ee, diğer maçlara bakalım. iki kill almışız. dört bin X P vermiş. Genel olarak aynı şeyleri veriyor. Yani bir kill bir asiste de dört bin veriyor. bir kill'e de dört bin veriyor.
Ee, iki kere de dört bin veriyor. Yani dört bin X P kasa kasa kasamazsınız tabii ki de premium hesabınız olmadığı için bir tık yavaşlarsınız. Ee, ama yirmi dört bin X P kasmışız neredeyse beş maçta yirmi yedi bin. Yani yirmi bin kasmışız, bir tane daha maç bitecek falan filan derken yirmi dört bin falan olur. Öyle. Ee, oynaması zevkli mi? O R modunu kullanmayı çözebilirseniz güzel. Ben bu uçağı çok oynamıyorum. Ee, her daim oynadığım bir uçak değil. İsveç'e çok arada sırada oynuyorum. Çünkü tankını kasmaya çok üşeniyorum. Öyle. Bir arada bunu kasarken seri patlatabiliriz aslında. Yani bakarız, halledeceğiz. Bir şeyler ayarlayacağım ben sizlere. Canınızı sıkmayın. Tamam. Ee, hesap kasma videolarına ağırlık veririz. Çünkü rehber içeriğinde çekecek e, kontentim kalmadı. Yani rütbe rütbe inceledikten sonra bitecek yapacağımız işler. Yani bu kadar diyeceklerim bugünlük. Çok uzattım. Son, son kısmı çok uzattım. Çok bir boş yapasım geldi. <laughs> Kusuruna bakmayın. Bir boş yapasım gelmiş. Ee, kendinize iyi bakın o zaman. Ee, bu tarz videonun devamı kanalda olacak. Olmaya devam edecek. Premium araçlarla ilgili dediğim gibi yeni bir oynatma listesi yapacağım. Oraya tüm hepsini koyacağım. Oradan gidip diğer premium araçları izleyebilirsiniz. Uçak almak istiyorsanız bendeki olan uçakları görürsünüz. Diğer uçaklardan tabii ki de bahsediyorum. Yani kullanmadık, sahip değiliz ama az buçuk neler yapabileceğini biliyoruz. Kafamız çalışıyor konuda. Ee, yakında F on sekizi açıp stok grind'ini yapacağım. A'sını ve C'sini. Ee, F on dört'le oynamam. F on dört'leri sevmiyorum. Bunların da videosu gelecek. Çok fazla konuştum dediğim gibi. Hepiniz kendinize iyi bakın. Ben daha fazla konuşmadan bu kaydı kapatayım. Hoşça kalın. Bay bay.